Buraya. Ne oldu? Konuşuyordum maçtan önce artist artist. Adam akıllı uç, benim canımı sıkma. Devam, boksla boksla devam. Saydır oğlum. Tekme vur bağla. Hop şimdi. Aferin, aferin. Bir daha, bir daha middle. Sağ middle, sağ middle. Sağ middle. Aferin. Evet, Firas Süleyman'la Bitlis Tatvan'da profesyonel musabakalardayız. Birazdan maça çıkacağız. Rakibimiz İranlı. Hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Firaz'ı son VC videolarımızdan tanımış olmanız lazım. En son ki 2'ye 1 VC'de dövüşmüştün değil mi?
Hocam.
Evet, bir de 2'ye 1 değil de teke tekte nasılsın onu göster.
Göstereceğim hocam inşallah ringde. Kanal açacağım hocam.
Ne yapacaksın?
Kanal açacağım.
Kana alacaksın. Bu da böyle bir atarlı ha. Zargana diye başlık attık ya. Story atmış ne diye?
Zargana gün gelecek hepinizin hakkını verecek.
Zargana gün gelecek, hepinizin hakkını verecek demiş. Gel ısınalım. Yavaş, tek. Ah geri. Tek. Tek. Ah. Ah bir blok çek. Bak. Bak. Direkt kuruşu. Bak bak. Bak. Geri. Tek. Bak. Sol sağ kuruşu. Bak. Bak. Sakin. Sağ eli sağda. Tek. Tek. Ah. Bir iki kuruşu. Direkt aparkat. Ah, ah, tek. Bak.
Genç yıldız değil değil mi hocam?
Yok yok, yıldız değil.
Tamam. Bandajı.
Var.
2. Tamam. İşli.
Burada gel. Bana bak. Boks tekme ağırlıklı, tamam. Hırçın dövüş. Hakem stop diyene kadar durma. Vur sürekli. Mesafe yakın olsun. Yaklaş. Tekmeyi bağla. Aferin. Diz tek. Bana bak, dizi bırak işte. Boks tekme devam. Bir adım geri atma. Aynısını devam et. Sen sol sağ vur. Sol sağ. Blokla gir, sol sağ git. Blokla. Bana bak, çeneyi çek, üçlü boks yap. Üçlü boks sonra tekme. Üçlü boks. Tutmayı bırak. İleri doğru Firaz, ileri doğru boks. Yakala yakala, sıkıştır köşeye. Oğlum boks yap, boks, bebe boks yap. Yiyor boksu halen adamı uyuyorsun. Şimdi gir gir gir. Gir boksa gir. Tekme vur bağla. Aşağı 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 low, aşağı low. Sağ low, sağ. Boks yap, sağ low yürü.
Firaz gel, Firaz devam. Oğlum boks tekme yap, boks tekme. Adam uyutup uyutup tekme vuruyor sana. Devam. Niye tek atıyorsun? İkile. Boksu ikile tekme bal. Tekmeyle başla, tekmeyle başla. Mesafe kal, hemen gir. Hemen, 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 hemen. Hiçbir şey yok. Gel, gel, gel. Hemen hiçbir şey yok. Hemen, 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 hemen. Firaz nereye giriyor? Firaz. Oğlum boks tekme, boks tekme. Ne oldu? Konuşuyordum maçtan önce artist artist. Dedim nefes al. Bloğu çek, tekmeyi bas. Bloğu çek, 1, 2, 3, tekme bas. Bekleme ama. Şu içeri girip de diz atmayı bırak. Tamam etkili ama ondan önce birkaç şey daha göster. Blok, tekme. Blok, 1, 2, 3. Bebeği bekleme. Çocuğun yaptığı böyle. Duruyor duruyor tekme atıyor. Duruyor duruyor tekme atıyor. Bir iki de surat atıyor. Elleri kaldıracaksın, presle bunu atacaksın. Ama adama uyma. Sen nefes al. Adam akıllı uç, benim canımı sıkma. Bari artist artist konuşuyorsun, hakkını ver. Hadi bakalım. Çeneyi çek. 1-2 boks hemen tekme yapıştır. Hadi oğlum, hadi oğlum. Aferin. Devam, aferin, aferin. Şimdi bekle bir sakin, sakin, sakin. Firaz sakin, Firaz. Tekme bağla. Middle, middle. Aferin. Aferin. Firaz, çıkartma oradan, çıkartma. Çıkartma. Gel, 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 gel. Blok çek, tekme bağla ortaya. Devam. Firaz devam, Firaz. Firaz bunalt onu, bunalt, devam. Oğlum yeme onu. Aferin, çek. La oğlum bütün boksunu alıyor, devam et bokstan. Boks tekme, boks tekme. Boks, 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 boks. Devam, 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 devam. Oo. Aferin. Kalk ayağa, ayağı hızlı kalk. Hemen bir daha boks. Mesafeyi dar tut. Mesafeyi dar tut. Hop şimdi. Aferin, aferin. Bir daha, bir daha middle. Sağ middle, sağ middle. Sağ middle. Aferin. Uy. <coughs> Bir daha, bir daha, bir daha. Aşağı low, yukarı middle. Sağ aşağı low, yukarı middle.
Aşağı yukarı middle. Bir de yukarı yüksel. Uy, çok güzel. Firas. Firas hemen hızlı. Firas hemen üçlü boks, üçlü boks. Üçlü boks, üçlü boks. Çıkartma, boksa devam, devam, devam. Bunalt onu, bunalt, bunalt. Çek diz. Aparkat kroşe. Sağ, bana bak. Firas. Aparkat kroşe. Bir daha arkadan, arkadan. Şimdi hop, şimdi sağ aparkat sol kroşe. A. Sağ aparkat sol kroşe yap dediğimi. A kafayı. Aferin. Ha şöyle.
Clinch yapmıyorlar.
Tamam hocam.
Söyleyin.
Clinch yapmıyorsun, tamam. Aferin. Ha. Böyle dövüş canımı ye. Ya çocuğun yaptı sadece tekme. Onu da bekliyorum bekliyorum. Vuramıyor ama yere atıyor kendini. Bak sağ middle'lan hepsini yiyor bak. Şöyle bir çok middle vur. Bazen middle çiftle. Solu göster, sağ aşağı, sol yukarı. Baktın köşede tekmeyi bırak. Dan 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 boks. Sarılma, içeri git de diz atmayı bırak. Bebe bokstan yedi mi bırakacak. Sen gidiyorsun, clinch'e giriyorsun. Ne gerek var? Köşe aldım üçlü dörtlü. İyi misin?
İyiyim hocam. Biraz su verebilir misin?
Tabii.
Oh.
Derin nefes al. Derin nefes al. Güzel. Hadi bakalım. Saydır bir vuran. Saydır. Devam. Boksa boksa devam. Saydır oğlum. Aynı sıra devam. Durma oğlum. Sarılsa da hırçın boks yap. Oo. Devam. Spini, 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 spini. Dön, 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 dön. Tersten dönebilirsin. Oo. Dön. Aferin. Firas, Firas. 1-2 yap, 1-2'den sonra dön. Bak tekme atacak. Dön bir, dön, dön, dön. Geri kaçıyor. Öylesine bir sol sağ yap, dön. Dön. Firas, solu göster, dön. Oğlum bir kez dön. O geri yapacak, döndüğünde ileri yap. Şimdi. Dön. Aa, ucundan kaçtı. <laughs> Geliyordu. <laughs> Firas, uuu, bir daha, bir daha dön, biraz daha. Şimdi çıkartma. O uyudu, uyudu. Şimdi dön. Çifle onu, çifle. Çifle onu, sağı çifle tekmeyi. Tekmeyi çifle. Çifle. Bana bak, sağ tekmeyi çifle. Can acıtmak için tekme at. Çifle. Duymuyor ki.
Boks yap şimdi, boks yap. Çıkartma, tekmeyi bırak. Boks. Boks. Devam. Devam. Niye durdun? Bana bak, yukarı boks, mideye boks. Hey, gel buraya. Gel. <laughs>
We have found our way. It's a brand new day. And we'll be making history. Are you with me? Won't you stay? We have come so far. This is who we are. And like the rising sun, we have just begun to play our part.